Merhaba, bugün size zincir nasıl çekilir tığla onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle elimde iki numara bir tığ var. Şöyle göstereyim, iki numara. Ee, bir de Nako'nun el örgüsü bir ipi var. Bununla size zincir atacağım. Bütün iplerle zincir atabilirsiniz. Tabi uygun tığ numaralarına göre. Zaten iplerin üzerinde yazıyor kaç numara tığla örülür diye. Ona bakıp ona göre tığ seçersiniz. Öncelikle şöyle parmağınıza doluyorsunuz ipi. İpin şu kısmı elinizde kalacak. Şu iki parmakla tutun. Tığımızı şöyle tutuyoruz. Şu şekilde sardık. Bunu şöyle parmağınızın arasına alın. Bir daha tığın üstüne ip atın. Şöyle kaydı benim elimden. Şu delikten geçiriyoruz. Bir daha şurayı sıkıca tutun. iki, üç. Tığın başına doluyoruz. Şu delikten geçiriyoruz. Tekrar tığın başına geçiriyoruz. Şu delikten geçiriyoruz. Bu geçirdiklerimizi sayınca bunlar zincir ölçüsü oluyor. Kaç tane zincir çekmişim? bir, iki, üç, dört, beş tane çekmişim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Bir daha yapayım. Şöyle doladım başına tığın. Şurayı biraz gevşek tutun. Çekin hatta böyle. Hop, çekip buradan çıkarın. Bu kadar. Bir zincir etti bu. Tekrar. Tekrar. Bu şekilde zincir çekmiş oluyoruz. İnşallah yardımcı olabildim.